Kıymetli izleyicilerimiz, dünyadan, Türkiye'den, gündemden, nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Ermenistan'ın Azerbaycan'a ödeyeceği tazminatın tutarı elli milyar dolar. Ekonomik olarak çöküşte olan Ermenistan'ın bu parayı nasıl ödeyeceğine ilişkin tartışmalar sürerken gündeme gelen toprak verme seçeneğine ilişkin bir açıklamada Ruslardan geldi. Rus uzman Ermenistan'ın işgal faturasını Azerbaycan'a Zangazur'u önererek ödeyebileceğini dile getirdi. Azerbaycan ordusuna karşı yirmi yedi Eylül'de başlattığı kırk dört günlük savaşta ağır bir yenilgi alarak işgal altındaki Dağlık Karabağ bölgesinden çekilmek zorunda kalan Ermenistan'ın korktuğu başına geliyor. Azerbaycan ordusu işgal altındaki bölgelerde yirmi yedi yıl sonra yeniden yönetimleri bir bir ele alırken Ermenistan tarafından uğratılan zarara ilişkin ise oluşturulan saha ekipleri incelemelerine çoktan başladı bile. İşgal altındaki bölgelerde yapılacak incelemelerin ardından hazırlanacak rapor eşliğinde uluslararası mahkemelerde Ermenistan hükümetine karşı hem Azerbaycan hükümeti hem de çok sayıda mağdur vatandaşın tazminat davaları açması bekleniyor. Yapılan bir değerlendirmeye göre ise Ermenistan'ın işgal sonrası bölgede oluşturduğu zararın parasal karşılığı elli milyar dolar olarak ifade ediliyor. Ancak hem içeride hem de dışarıda yapılan değerlendirmelere göre kırk dört günlük savaşın etkisiyle zaten hali hazırda ekonomik olarak bir çıkmaza giren ve Dağlık Karabağ bölgesinin kaybedilmesiyle daha da zor günlerin kapıda olduğu Ermenistan'ın bu denli bir tazminatı ödeyebilecek parası yok. O yüzden olası bir tazminat kararı karşısında akla ise ilk gelen toprak verme seçeneği oldu. Bu seçeneğe yönelik ima ise ilk olarak Ermeni siyasetçilerden geldi. Ulusal Güvenlik Servisi eski başkanı David Shahnazaryan, Ermenistan'ın başbakanı Nikol Paşinyan'ın tekrar görüşmelere gideceğini ve Azerbaycan'a Zangazur'u veriyoruz diyeceğini öne sürdü. Sahar Mazanov bunun nedenini ise çünkü elimizde elli milyar dolar yok diyerek özetledi. Zangazur'a yönelik bir açıklamada Ermenistan Ulusal Güvenlik Servisi eski başkanı David Shahnazaryan'dan gelmiş. Shahnazaryan cephe hattında yapılan hatalara ve siyasi baskılara işaret ederek savaşın henüz bitmediğini, Azerbaycan'ın Zangazur'u da alacağını öne sürmüştü. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ üzerinden açacağı davalarda talep edeceği tazminata ilişkin Rus uzmanlar da Zangazur'u işaret etmekte. Uluslararası çatışmalar uzmanı Yevgeni Mikhailov, Ermenistan tarafının Azerbaycan topraklarına verdiği darbelerden bahsederek yağmalanan anıtların, mezarların ve yıkılan şehirlerin uluslararası hukuka uygun olarak işgalci ülkeye karşı açılan davaya dahil edilmesi gerektiğini vurguladı.
Kendisine göre Azerbaycan'a verilen zararın daha önce bildirilenden kat kat daha fazla olduğunu belirten Rus uzman, Erivan'ın parası yok. Borç verilirse birkaç nesil boyunca esaret olacak. Öte yandan ikinci Karabağ Savaşı'nın başlangıcında dünyanın her yerinden bu sıkıntı yaşanacak. Ermeni iş adamları Azerbaycan'dan Ermeniler için Karabağ arazisi satın almayı teklif ettiler. Buna dayanarak Erivan'a, Zangezur'u ve Bakü için önemli olan diğer stratejik tesisleri vermesini önerebiliriz. Ancak bu denli bir adım işgalin faturasını ancak ve ancak karşılayabilir ifadelerini kullandı.